Selamlar. Bugün trading'in en temel iki kavramını, yani pip ve pointleri şöyle bir masaya yatıralım diyorum. Nedir bunlar? Ne işe yararlar? Hadi hemen dalalım konuya. Şimdi her şey aslında çok basit bir mantığa dayanıyor. Hayatta ölçtüğümüz her şeyin bir birimi var, değil mi? Yani bu hayatın her alanında geçerli olan temel bir kural aslında. Mesela mesafeyi düşünün. Şöyle bir odanın boyunu ölçerken metre kullanırız ama iki şehir arasını ölçerken kilometre deriz. Her iş için doğru ölçekte bir birim lazım. Aynısı ağırlık için de geçerli. Ufak tefek şeyler için gram, daha ağır şeyler içinse kilogram kullanıyoruz. Mantık hep aynı. Hatta boy ölçerken bile bu böyle. İnç ve fit gibi. Kısacası olay doğru ölçüm için doğru aracı seçmekte bitiyor. Tamam, şimdi gelelim asıl konumuza. Bu mantığı alıp finans dünyasına uygulayalım. O grafiklerdeki fiyatlar sürekli inip çıkıyor ya. Peki biz bu hareketi tam olarak neyle, nasıl ölçüyoruz? İşte cevap tam da burada. Pips ve pointlerle. Bunları finans piyasasının kendilerine özel metresi ve kilometresi gibi düşünebilirsiniz. Peki aralarındaki fark ne? Şöyle anlatalım. Pointler, o en küçük, en hassas fiyat değişimlerini ölçen bir mikroskop gibi. Hani o en ince detayları görmek için. Piplerse daha genel, daha standart birim. Yani daha büyük resmi görmemizi sağlayan bir nevi teleskop gibi. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi anlamak içinse aklınızda tutmanız gereken sadece tek bir sihirli sayı var. Ve işte o altın kural geliyor. Bir pip her zaman 10 point'e eşittir. Bu kadar. Ne bir eksik ne bir fazla. Bütün olayın kilit noktası aslında bu sabit ilişki. Bir pip eşittir 10 point. Bu, piyasadaki fiyat hareketlerini ölçerken kullanılan ve hiç değişmeyen temel bir matematik kuralı. Peki, tamam güzel de bu bilgi pratikte ne işimize yarayacak? Yani bunu nasıl kullanacağız? Gelin şimdi kendi dönüşüm çantamızı hazırlayalım. Aslında bilmeniz gereken sadece iki basit kural var. Büyük birim olan pip'ten daha küçük olan point'e geçmek istiyorsanız sayıyı 10 ile çarpıyorsunuz. Tam tersi, küçük birim olan point'ten büyük birim olan pip'e dönmek içinse 10'a bölüyorsunuz. Hepsi bu. Hadi bunu bir iki örnekle hemen görelim. Mesela diyelim ki 50 piplik bir hareket oldu. Bunu point'e çevirmek için ne yapıyoruz? 10 ile çarpıyoruz. Sonuç 500 point. Tersi de aynı şekilde 250 pointlik bir kazancınız varsa bunu 10'a bölersiniz ve 25 pipe ulaşırsınız. Gördünüz mü? Matematik gerçekten de çocuk oyuncağı. Yani özetle işin en can alıcı noktası şu. Pipler ve pointler aslında piyasanın konuştuğu dildir. Ve siz bugün bu dili temel seviyede de olsa konuşmayı öğrendiniz. Artık bir grafiğe baktığınızda o hareketlerin ne anlama geldiğini çok daha net göreceksiniz.
O zaman bu bölümü sizi yeni bilgilerinizle baş başa bırakacak bir soruyla kapatalım. Madem artık piyasadaki yolculuğunu nasıl ölçeceğinizi biliyorsunuz, bu yeni pusulanızla rotanız neresi olacak?